Seninle hesaplaşacağız. altı ayda senin için çalışıyorum. Tamam dedi ya.
Ready go.
Şu an her şeyimi aldın ama ben yine gitmek zorundayım.
Hocam Türkiye şampiyonu değil mi?
Abi. Onu yendiysem ben de Türkiye ikinciliği olurum herhalde. Çünkü.
Tamam tamam bir daha bir daha.
Mehmet Hoca, <laughs> abi özel ayarladın değil mi? Bir daha bir daha diye. Mecbur gideceğim abi, kusura bakma. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi bugün turnuva modu ikiyi çekeceğiz. Burada yapacağımız şey, ben kimseyi yenmeye çalışmayacağım. Çünkü burada bir sürü yarışmacı arkadaş var, Türkiye şampiyon arkadaşlar var. Onları turnuvadaki gibi ne yaşayacaksalar onları yaşatacağız. Mehmet Hoca'yı en son alacağız.
Evet.
yüzde doksan dokuz beni yenecek çünkü bu kadar kalabalığı arka arkaya böyle yavaş yavaş çekişmeli şekilde yapacağım için ben tabii çok tükeneceğim.
Yani en başta alsan da bir şey değişmez hocam.
<laughs> Tamam, kesinlikle bir şey demiyorum. Şimdi başlayacağız. Benim tek derdim burada herkese bazısını çekeceğim, bazısını yan gitmeye çalışacağım. Yani her şeyi turnuvadaki gibi yaşatacağım buradakilere. Belli bir yerden sonra da gidebilirsem gitmeye çalışacağım. Yapacağımız maçta sonuçta benim enerjim yavaş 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 tükenecek burada. Bu iş onunla bununla değil, yani tükeneceğiz sonuçta. Herkese de beklemeli yapacağımız için ben bu kadronun sonuna gidebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü bir yere geleceğiz illaki, orada yorulacağım, muhtemelen yenileceğim. Belki gücü yeter, onda da yenebilir. Şimdi ben bir sorayım bakalım nasıl, sonuna kadar gidebilir miyim? Sağ ve sol çünkü bir sağ bir sol yapacağız böyle. Buradan başlayayım.
O zaman son en son halini ben yakalamak istiyorum senin hocam.
O zaman size en son alıyoruz.
<laughs> Tamam.
En sondan önce en son Mehmet Hoca, sonra siz varsınız.
Tamam.
Abi her türlü gidersin ya.
Ya hadi ben. <laughs>
Abi ben hiç güvenmiyorum.
Ya bu nasıl bir şey?
Takıma güvenmiyorum hocam kendime.
Bu kalabalıksınız.
Güvenmiyorum.
Herkes birbirinden cesur gençlerim.
Yusuf. Yusuf Türkiye şampiyonu, ona güveniyorum.
<laughs> Vallahi Ömer abi senin sonsuz enerjin bitmez.
Ya gitme.
Bize, bize oynama sen.
Hiç güvenmiyorum.
Videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Hiçbir gerek kalmadan başlayalım. Şimdi başlıyoruz. on kişi var toplamda. Sonuna gidebilecek miyim? Çünkü hepsine çekişmeli atıyorum. Bize bir hakem gerekiyor mutlaka. Komutlu olacak. Ben en başta hareket etmeyeceğim. Dirseğimi bilmiyorum çünkü.
Ben anlamam ki. Eren sen geç.
Yok hiç önemli değil. Başla deyin ya. Ben öyle bir derdimiz yok.
Tamam, düzeltmeye falan gerek yoksa arkadaşlar.
Yok sen şey yap.
Tamam gel baba gel.
Benim daha elim kolum hiç ısınmadı bak. Yani çok sıkıntı yaşayabilirim de.
Çok yavaş.
Hazır. Ready go.
Hareket ediyorum yavaşça. Taşı niye bıraktın? Solda şimdi. İki numarayla solda atıyoruz.
Ha, Arda mı?
İki kim? İki. Sen değil. İki numara gelecek.
Benim benim.
Gel. Bu turnuva modu maçları herkese turnuva maçı atlıyoruz burada.
Bilekler düz. Hazır. Ready go.
Boşluk versen giderim. Pes etme, turnuvadasın öyle düşün. Dirseğini çok baskı alıyorsun, dikkat et. Ama hiç bırakmıyor açsın ha. Özel mi ayarladınız bu adam bana?
İki tane geçtik. Bağlı mı?
Yok normal hocam.
Bağsız elini çekeceğim, haberin olsun. Bağlısı koluna girerim. Sen karar ver.
Çekerim hocam.
Tamam. Bizi başlatın isterseniz.
Hazır. Ready go.
Çelik suyu. Nerede Mehmet Hoca? Çelik suyu gücü.
Çevir çevir. Bravo.
Elim bende kaldı. Elini toparla hemen. Ha. Aa, taşıyor. Bütün gücüm sana yetmiyor şu anda.
Biraz daha dayan, biraz daha.
Maç.
Biraz daha dayan, biraz daha yoğun. Bravo başkan, bayağı.
Kolum şişmeye başladı.
Ömer abi bu arkadaş Avrupa şampiyonu.
O zaman mecbur komuta atacağız deli gibi. <laughs> Bir saat tutmuşum ha. Harbiden sert çıktı.
Hazır. Ready go.
Çok omuzu içeri sokmaya başladım.
Sakatlanırsın.
Evet ha, aynen. Ha, olsun olsun. Taşıman lazım beni. Turnuvada adam basıyor. Ama bırakmıyor kesinlikle. Aslında çok güzel kontrol ediyor. Şurasına baskılıyor ya, ondan gidemiyor. Pes ettin mi? Yok hocam. Etsene arkadaş. <laughs> Kaç adam var daha. Oh.
Bravo hocam.
Maç.
Oh, elim kasılmaya başladı.
Bize faul yaptırırsa üç yaptırır.
Ben mi? Yok hocam. Ya hocam size karşı şansım olmadığını ben de biliyorum.
Ah. Ne, nereden biliyorsun? Ben bir tur gitsem kârdır benim için.
Olsa heyecan yapar da rekabet yok ki.
Rekabet yok diye bir saattir aklımı aldınız burada.
Çok kasmaya gerek yok.
Oo, Erkan abi geldi.
Aa, Aydın abi on birinci.
Vay vay vay.
Aleykümselam.
Ha, on bin numara.
Aleykümselam.
Bağlayın. Hazır. Ready go.
Aa, bitti maç. Ben bit bitmez hesabı yapıyordum ha.
<laughs> Nereye bitmez?
Bir, birden boşaldı konu. Ben gelmez hesabı yapıyordum ha. Çok ciddi bir kilit vardı.
Ben açımı çekeyim.
Al şu ayakkabımı bağlayayım.
Elini bırak.
Çözeyim sonra bağlayayım. Şu arkadaş Türkiye birinciliği var. Yeniyordu beni az kalsın.
O judo
Hakem nerede ya? Bir hakem lazım bize.
Geldim.
profesyonel diyor.
Hazır. Ready go.
Öğlen dinlemeye başlıyor.
Bu respirasyon katamazsam gidecek.
Bin dokuz yüz yetmiş beş.
O değil, güzel çıkıyor.
Çok gol büyük.
Sıra kimde? Sende.
Sekiz. Buran da yani bizim buradakiler de
Sende. Aa yok hocam.
Haydi.
sağlam hep kuvvetli.
Yoruldum abi vallahi.
Öyle mi?
Murat Cuma.
Eren, intikam vakti.
Kolum çok kasılmaya başladı.
Alıyorsun omuzundan havaya kaldırıyor rakibi şey.
Alabilirsin. Sen seçilmiş kişisin Eren. Güç içinde hadi.
Kaçıncı sıradaydın o?
Yedi.
Kaçıncı sıradaydın? Yedi mi?
Yedi.
Oh. Sen yedinci sırada şaşırdım.
Seyredelim ya bakalım serbest yani seyir.
Tabi tabi.
Bak bak bak. Eren'e bak, aferin be.
Haydi Murat, haydi Murat.
Kardeş biraz yüklemesen mi?
Eren'e bak, görüyor musun bak.
Biraz bomba aç. Biraz bomba aç. Ready go.
Bas bas bas.
Aferin Eren be. Eren kilo almış ya, güzel kilo olmuş. Aferin Eren'e.
Eren sana anlattıklarımı aklına getir.
Ne abi?
Hocam biz sağ iş değiştirmeyelim.
sekiz numara.
Seninle hesaplaşacağız.
Konuşuyorsun yani.
Altı ayda senin için çalışıyorum.
Kaytar mı?
Tamam dedi ya. <laughs> Başlatın bizi.
Hadi. Ready go. Çıksana oğlum.
Öyle beklersen böyle olur işte.
Hadi lan maç yap hadi.
Ali niye geldim Ali? Nerede Ali?
Bük içeri çek yukarıda.
Gelmedi abi.
Evet.
Bük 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 bük. Çık yukarı çık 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 çık.
Hamburger yok diye mi gelmedi?
Aynen abi. Devon Larratt hocamdan öğrendim bunları.
İyice bük bileğini, iyice bük bileğini.
Larratt hocamdan öğrendim bunları ben.
Baştan bir şey olur mu acaba?
Dur kalkayım geleyim. Ama sakatlanacaksın, çok soktun içeri. Sen devam et. Al buradan vereyim, devam et de. Sakatlanacaksın ya.
Sakatlanacaksın.
Pancar gibi oldu.
Cihan Beyaz çıkan kırmızı olarak
Hocam biraz kolunu böyle yumuşat ya.
Şu an yoruldum abi. Bir tur dönsün, ondan sonra eğer yapabilirsem biraz dinleneceğim. Nefesim bitti.
En yorgun hali <laughs> yine denk duruyor yani.
Bırakmayın abi, turnuvadaki gibi yapıyorsun.
Tamam.
Yani.
Abinin ön bilekleri sağlam ya.
Nasıl? Hı?
Hadi ready go.
Şöyle mi yapayım?
Bas.
Abi kanadı kapat, kapat abi kanadı. Şunu geri al abi biraz.
Ne?
Heh, devam şimdi.
Şunu mu?
Maç.
Güzel. Süper. Yoruldum.
Hayrettin abi de sıra.
Yok yok.
Mehmet Hoca da yok.
Mehmet, Mehmet hocam buyurun.
Sol abi. Sonra sağ bir daha. Bizi çok hızlı patlayacağını bildiğim için abi.
Yok patlamayacağım.
Yok bayağı bir Yusuf sağlam ya.
Ready go.
Mehmet bravo be. Valla ya Mavili Hoca da kötü yaptın masaya. Mavili Hoca masayı kıracaktı.
Aa.
He.
Masa diye mutlu ya.
Bir de sağım daha iyiydi abi.
Benim sağım daha iyi tabii ama sol değil.
Ama maşallah ya Mehmet iyi ya valla.
Hayrettin abi sağda senle.
Hadi bakalım ya.
Sonra beş dakika dinlenirim. Bana bulaşmayın lütfen.
Hazır diyorsun yorulmuşken.
Yoruldum abi.
Eren nasıl yapıyordu? Böyle, böyle mi çekecek?
Yine fena değil herhalde ya.
Evet abi.
Abi başlatın bizi istersen.
Haydi Hayrettin abi. Bravo.
Bunlar santra mantra diyecek şimdi ya.
Yakaladım.
Hazır.
Yakaladım.
Go.
Ay!
Açmayacaktım, açmayacaktım.
İşte abi o tecrübe bu işte.
Açmayacaktım.
Abiyle biz mi yapalım ya?
Şey açıyor.
Kol kalktı, faul oldu.
Yapalım mı abi?
Bitirdik. Bir tur biraz da dinlendim mecburen, kollarım çok doldu çünkü. Şu an muhtemelen kesin yenileceğim bu turda, onu söyleyeyim. Ya gerçekten yenileceğimi hissederek söylüyorum. Boş şey söylemiyorum.
Umudunu yitirme.
Hızlı gidersem belki giderim bir tur daha da yavaş gidersem. Bizi abi başlatır mısınız? Hayatın abi. Bize çok düzeltmen gerekmiyor abi. Başla da bize abi. Turnuvadaki gibi ölümüne saldıracaksın.
Hazır. Ready go. Erken çıkış yapma bir ya.
İyi olsun abi.
<laughs>
Verdikçe bana geldin, farkında mısın? Abi sana değmeyeyim orada. Oraya girerek bana verdin her şeyi çünkü benim yukarı çıktı. Sağda kimdir ikinci numara? Hayatın abi sen on bir abi.
Tamam abi öyle olsun.
Hayrettin abi kıskanıyorum seni. Bir başlar.
Onunla mı yapacağım, benimle mi yapacağım?
Hayrettin abi. Kıskanıyorum vallahi seni.
Yok ya, bırak ya.
Sen
Bize
Hayatını paylaş.
senle de ben de hiç video paylaşmıyorum
başlatır mısınız?
Başla.
abi.
Uyumasaydın önce ben gittim.
Ses, ben yenildiğim, yenildiğimi paylaşıyorum.
Seni görüyorum abi TikTok'ta ya.
Tabii.
Seni görüyorum abi.
Öyle yenildiklerimi paylaşıyorum ben de.
Abi ben sana nasıl yiyeyim? Senin şu elin yetmez belki.
Olur mu ya? Oğlum jet gibi elini görmüyorsun. Hızını göremiyor. Şöyle delikanlı gibi çocuklar biraz kuvvetli yapsa.
Ben, ben
Nasıl yendim?
Erzurum'un oltu verir miyim bilmiyorum ama.
Sen şok.
O çocuk Erzurum yedi işten beri kıyış yapmamış.
Oh, hiç de beklemiyor abi ha.
Ama Erzurum'a gelmiş. O gün de oraya da gelmiş.
Kolum çok şişti.
Gerçi o kadar şey değil. Sen daha kalışma. Hatta ben aldım onu.
Komut mu hocam? Ha?
Yok.
Komut mu?
Şey değil.
Biri başlatacak, sen turnuvadaki gibi gideceksin.
Sen daha
Hazır. Ready go.
Sokakta falan insanlarla yapıyorsun ya.
yok.
Soğuk soğuk yapıyorsun.
Alıştım.
Biz yapsak okulda bu ve ağır yani.
Yok, alıştım alıştım. Şimdi şöyle çünkü şimdi
Maç.
Mecbur gidiyorum yoksa?
<laughs> Biliyorum hocam.
Bari sonunu çıkartayım, biraz turnuva gibi olsun da. Şu an her şeyimi aldın ama ben yine gitmek zorundayım.
bir gün de koşuya bir grup amiral albay koşuya gelmişler. Spor kıyafetiyle. Ve onlar beni tanıdı. Ben tanımıyorum. Tabii.
Maç.
Oh be. Sırada sen mi geldin? Keşke azıcık nefes alsaydım, çok azıcık.
Benim eski hocam da hocam hocam.
Uf.
Hazır. Ready go.
Bravo Yusuf. Yusuf esnetiyor maşallah.
Hadi geç.
Hazır. Ready go.
Abi ya. Hemen gitti. Ben burada vallahi duracaktım. Bak gene geldi.
Ben kabul etmem ama.
Ben orada aşağıda dur duracaktım aşağıda.
Yavaş yavaş çıkacağız diye.
Al çek bir daha.
Ready go.
Gurur duyuyorum ya. Vallahi de.
Ah, gene bıraktım. Sağda.
Hocam Türkiye şampiyonu yendin ha.
Abi.
Yani kıymetli yani.
Onu yendiysem ben de Türkiye ikinciliği olurum herhalde.
Hazır. Ready go.
Güzel, güzel abi.
O nasıl çekiş daha yenileceğim ha.
Güzel yaptı. Öbürü de var.
Bitti bu.
Aferin.
Bir daha. Artık kaslarım, kollarım kasılmaya başladığı için mecbur bitirmek zorunda kalıyorum.
Aferin, güzel başladı ha.
Hazır. Ready go.
Nasıl kaçırmadım seni?
Çevirebilirsin evet.
Daha ne kadar değilim yeter, yoruldum.
Sağla sana kapatılabilir belki.
Hazır.
Ayva.
Ready go.
Ama bir yaparız onu sağla.
Ay maşallah, ay maşallah be, işte bu be. Vallahi bravo.
Böyle ayak koluna göre sen.
Oh.
Maşallah.
Dirseğin kaymadıktan sonra istersen masa üstüne çık.
Şimdi belki lise
Hocam normal gücünü ver ama yani.
Yani direkt yenmeye mi çalışayım?
Yok hani böyle ilk başta hızlı çekme de.
Tamam, yavaşça gitmeye çalışayım abi.
Hani biraz şey.
Tamam.
Ben bir kere bir tam konsantre olayım. Doğru değil mi şimdi duruşum?
Tamam abi.
ne kadar
Sen git deyince ben gideyim abi.
Öyle ufak ufak böyle bastıralım. Tamam şimdi. Gitti mi oraya değmedi değil mi?
Değdi abi, elim değdi benim.
Değdi mi?
Ha.
Öyle mi? O zaman tamam. Bir son.
Ne?
Cevap ver. Vallahi böyle şeylere
Aa, çok güçlü abi. Gösterme abi.
bana bile bir şey göstermiyordu karanlıkta.
Şimdi solda
Ready go.
Yok, yine açmayacağım, açmayacağım işte, açmayacağım.
gelmiyorsa gitme abi.
Açmayacağım ha.
Ezmeye devam et abi. Kaldıraç gibi kendini yuvarla üstten. Ha? Şimdi bak bozuldum abi. Mecbur gideceğim abi, kusura bakma.
Gitme!
Me mecbur abi. Grubu geçmem lazım.
Abi sırayla Ferhat yapıyorsun. Şimdi sonra ben de değil mi?
Yok abi, sen, sen varsın abi.
Ferhat geç kardeşim.
On, onunla atacağım, hızlı atmak zorundayım.
Tamam o zaman da hızlı at.
Hep böyle seviniyorsun.
Yo ben bittim. yirmi kişi, yirmi oldu benim.
Vallahi.
Arka arkaya gidiyorum ki bittim yani.
Maşallah. Bunun yaşına hiçbir ilgisi yok.
Abi burada bir haksızlık var.
Hocam maşallah.
Çelik gibi ya. İyi çalışmış yani.
Pardon.
Pardon, pardon hocam.
Bize başla der misiniz? Ha? Bir yere kadar gitmek zorundayım, gidebilirsem. Sen çok dinleksin, ben çok çözüldüm.
Hazır. Ready go.
Aa hemen geldi.
Ama yok, ama güç kullanamadı hocam.
Mecbur yaptım.
Bir tık daha.
Başla. Mecbur gidiyorum artık, şey yaptım çünkü.
Tamam tamam, bir daha bir daha.
Mehmet Hoca <laughs> abi özel ayarladın değil mi? Bir daha bir daha diye.
Abi sen böyle hızlı gideceksin şimdi ama olmaz.
Başla.
Rezil olacağım ben şimdi.
Oh. Sıra Mehmet Hoca'da.
Herkes Ömer Hoca'ya yenildim diye dalga geçecek benimle.
En sonunda en sonunda geliyor şu anda.
Abi hakem.
Romanya'da Avrupa Şampiyonu ikinci oldu.
İyi bir hakem. Herkes Ömer Hoca'ya yenildi diye dalga geçecek benimle.
Niye geliyorsun abi?
yüz kere, yüz kere
Ben çözüldüm şu an çünkü. Harbiden çözüldüm ama.
doksana gidiyor.
Hazır. Ready go.
Gittim başka bir şey.
Büyük çekişme.
Yüze çıktı. Nereden baksan
Büyük bir çekişme var.
Bravo hocam.
Güzel. Tebrik ederim abi.
Nasıl sevindim biliyor musun abi? <laughs> Arkadaşlar bitirdik. Güzel oldu. İki tur gidebildim. Üçüncüde yavaşlatma şansım yok. Hızlanmak zorundayım çünkü ağır hissetmemem gerekiyor mecburen. Çünkü kesin yasak, ağır olduğu zaman sıkıntı yaşayacağım. O yüzden yavaş yavaş kontrol şekilde. Biraz arada hızlı gittim galiba da. Çok patlama gitmedim sonuçta. Yavaş yavaş gittim.
Ömer abinin şanslı günüydü.
Bitirdik. Suyu soldum. Şanslı günü. Evet dinliyorum.
Evet, şanslı gününde abi, ben şimdi yorgundum falan da.
Doğru doğru tamam. Ben iddialı değilim zaten. Hiç iddialı demedim. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.